Selamlar. İştah Kabartma Dozu'nun bu bölümünde Orta Çağ Avrupa'sında baharatların tarihsel hikayesi ve bunun toplumsal yansımaları hakkında birazcık konuşacağız. Mutfağımızda sıradan görünen karabiber, tarçın, karanfil, zencefil gibi baharatlar Orta Çağ Avrupa'sında adeta altın değerindeydi. Öyle ki dönemin belgelerini ve seyahatnamelerini incelediğimizde bir kese karabiber karşılığında küçük bir toprak parçası bile satın alabileceğimizi görüyoruz. Fazla düşünmeden kullandığımız bu baharatlar bir zamanlar sınıfsal statünün, ekonomik gücün ve siyasi prestijin simgesi olarak görülüyordu. Ancak baharatın hikayesi basitçe ekonomik bir mesele olarak kalmıyor. Aynı zamanda dönemin feodal toplum yapısını ve sınıf farklılıklarını anlamak için de ideal bir pencere sunuyor. Orta Çağ Avrupa'sının feodal düzeninde sosyal yapı toprak mülkiyetine göre şekillenmiş. Bir tarafta dev şatolarda yaşayan soylular, şövalyeler, krallar var. Diğer taraftaysa toprağı işleyen, çoğunlukla yoksul, baskı ve angarya altında yaşayan köylüler var. Bu iki sınıfın sofrası uçurumlarla ayrılıyor. Soylu sınıf sofralarında güçlerini ve zenginliklerini göstermek için bol bol baharat kullanıyormuş. Karabiber, tarçın, karanfil ve muskat gibi egzotik baharatlar Avrupa'ya uzak doğudan, çoğunlukla Hint Okyanusu ticaret yolları üzerinden ve Arap tüccarlar ardından Venedik ve Cenova'nın denizcileri tarafından getiriliyormuş. Çok uzun ve zorlu bir yolculuk olduğu için inanılmaz derecede pahalı bu ürünler haliyle. Sadece soyluların ve tüccarların satın alabileceği değerdeler. Bu durum baharatların mutfakta kullanımını bir gösteriş nesnesine dönüştürüyor. Bir ortaçağ şöleninde devasa av hayvanları sofraya konduğunda üzerlerine bol baharatlı soslar dökülüyor. Sofrada tüketilemeyecek kadar çok baharat da hazır ediliyordu. Çünkü bu israf ne kadar zengin, prestijli, önemli olduklarını gösteren bir şey. Benim servetim baharatlarla dolu mesajı veriyorlardı. Baharatların yanında sofralardaki çok önemli bir sembol de tuz. Tuzlama eti ve balığı saklamanın başlıca yolu ve tuzun ekonomik değeri haliyle çok yüksek. Orta Çağ Avrupa'sının en kritik stratejik maddelerinden birisi tuz. Neticede buzdolabının olmadığı, farklı iklim koşullarında yiyecekleri koruyabilmek için kullanılması gereken şey tuz. Masada üst konumdaki kişinin yanına gösterişli tuzluklar yerleştirilip alt tabakalar daha ucuz kaplarda sınırlı miktarda tuza ulaşabiliyorlarmış. Yani sofrada tuzluğun bulunduğu yer ve size verilen tuz bile statünüzü belirleyebiliyormuş. Soyluların bol baharatlı, gösterişli sofralarının aksine köylüler basit ve sade yemeklerle yetiniyor. Ortaçağ köylülerinin beslenmesinde sebze çorbaları, ekmek ve baklagiller var. Protein kaynağı olarak tavuk yumurtası ya da küçük kuşlar avlanırsa tüketiliyormuş ve baharat ulaşılmaz bir lüks olduğu için hayatları boyunca karabiber veya tarçının tadını pek çok köylü bilmiyormuş. Ancak köylü mutfağı yoksulluğuna rağmen yaratıcı ve dayanışmacı.
Mevsim sebzelerinden hazırlanan çorbalar sınırlı miktarda tuz ve otlarla tatlandırılıp besleyici hale kolaylıkla getiriliyor. Ayrıca ekmek köy fırınlarında toplu olarak pişirilip hasat sonrası köylerde ekmek şenlikleri, dayanışma ritüelleri eşliğinde tüketiliyor. Bu basit sofralar feodal sistemin baskısına karşı kolektif bir direnç noktası adeta. Orta Çağ şövalyeleri deyince zihnimizde genellikle büyük şölenler, cömert sofralar canlanıyor. Gerçekten de şövalyelerin katıldığı bu devasa şölenler, gücü ve zenginliği sergileyen gösteriler. Masrafları vergiler yoluyla köylülerin omuzlarına yükleniyor, savaş ganimetleri ve ticaret gelirleriyle karşılanıyor. Sofralar bol baharatlı yemeklerle, ağır soslarla hazırlanmış etlerle donatılıp şaraplar su gibi akıyor, müzik ve eğlenceyle gece tamamlanıyor. Tüm bu şatafat siyasi bir mesaj. Burada iktidar var anlamına gelen. Baharatların bu kadar değerli olması Avrupa'nın deniz aşırı ticaret yollarını tam geliştirmemiş olmasıyla da biraz ilgili. İpek Yolu ve baharat yolu gibi rotalar üzerinden getirilen baharatlar her ticari halka geçişinde katlana katlana pahalılaşıyor. En sonunda Avrupa'nın iç kesimlerinde altın değerine ulaşıyor ve bu yüksek fiyatlar ticaret yapan şehir devletlerinin ve soyluların zenginliğini haliyle katlıyor. Köylüler ise bu lüks mallara erişemeyen, emeklerinin karşılığını alamayan sınıflar. Ne kadar farklıymış bizden, değil mi? <laughs> Neyse. Coğrafi keşifler sonrası süreçte baharat ticareti bambaşka bir boyuta evriliyor. Yeni ticaret yollarının keşfiyle baharatlar Avrupa'ya daha kolay ve ucuz geliyor. Ancak bu kez sömürgecilik ve kolonyalizmin yolu açılmış oluyor. Çünkü feodal soyluların yerine burjuva tüccarlar bu ticaretin ve sömürünün kontrolünü ele almış durumdalar. Böylece feodalizmin sofralardaki sınıfsal egemenliği kapitalist dönemde de emperyalist bir sömürgeye kolaylıkla dönüşüyor. Yani Orta Çağ Avrupa'sında sofralara dökülen birkaç tutam baharatın aslında sömürünün, sınıf eşitsizliğinin ve iktidar ilişkilerinin derin izlerini taşıdığı kimin aklına gelirdi? Bugün market raflarında kolayca ulaşabildiğimiz karabiber, tarçın ya da muskat gibi ürünler yüzyıllarca süren sınıfsal ayrımın, sömürgeciliğin ve emeğin gaspının tanıkları. Bu basit malzemeler tarihin tozlu sayfalarında lordların israfı ve açlıktan kırılan köylülerin mücadelesini aynı anda simgeliyorlar. Soframızda duran baharat kavanozuna bakarken sadece bir lezzet unsuru değil, aynı zamanda kapitalizmin yarattığı küresel adaletsizliği, sömürüyü ve eşitsiz kaynak paylaşımını da hatırlamalıyız. Yediklerimiz hala politik çünkü toprağı işleyenlerle sofraya oturanların çoğu zaman farklı sınıflardan olması sorunu hala devam ediyor. Üreticiden tüketiciye uzanan bu zincirde emek hala yeterince değer görmemekte, kaynaklar hala eşit paylaşılmamakta.
Geçmişin feodal efendileri bugün yerlerini küresel şirketlere, büyük sermaye gruplarına bıraktı ama mantık aynı. Emekçiler üretsin, güçlüler tüketip kâr etsin. Oysa alternatif bir dünya mümkündür. Emeğin sömürülmediği, kaynakların adil bölüşüldüğü, doğanın ve insanın sömürülmediği bir sofranın kurulması hayal değildir. Bugünün baharatları sadece lezzetin değil, sosyal adalet mücadelesinin de simgesi haline pekala gelebilir. Bu yüzden sofralarımıza koyduğumuz her yemek siyasi bir tercihtir. Tükettiğimiz her lokma eşitlik ve adalet mücadelesine bir çağrıdır. Orta Çağ'ın acı dolu baharat hikayesinden çıkaracağımız ders net. Tarihin sofrasına eşitlik ve adalet gelene dek mücadeleye devam etmek gerekir. Çünkü gerçek lezzet sofrada değil, toplumun her kesiminde eşit paylaşımın olduğu sömürüsüz bir dünya kurulmasıyla mümkündür. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sevgiler.